Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle Seher'le Yaman'ın evliliğinin gerçek olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup yorumlarda bildirin lütfen. Kırımlılar Konağı'nda Yaman ve Seher için yepyeni bir hayat başlamıştır. Yaman'la Seher evlendikten sonra onları yeni bir hayat karşılayacaktır. Ancak buna ayak uydurmak ve alışmak beklendiği kadar kolay olmayacaktır. Tanıştıkları ilk gün neredeyse kanlı bıçaklı olan ikili artık aynı hayatı paylaşmak üzere birbirlerine emanet edecekler. İkisi de aşklarını sonuna kadar yaşamak ve bu birlikteliğin keyfini ömür boyu sürmek istiyor. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen.